Haliliye Belediyesi çalışmalarını ilçe genelinde sürdürüyor. Haliliye Belediyesi Fen İşleri ekipleri kırsal mahallelerde yapımı tamamlanan çok amaçlı kültür evlerinin çevre düzenlemesi yaparken, diğer taraftan da merkez mahallelerde kilitli parke döşemesi gerçekleştiriyor. Haliliye Belediyesi Fen İşleri Müdürlüğü'ne bağlı ekipler Devteşti, Süleymaniye, Köylükent mahalleleri ve Açıksu Caddesi'nde yeni sokaklara parke döşerken, mevcut deforme olmuş parke taşlarını da yeniliyor. Ekipler ayrıca Boncuk ve Aslanlı kırsal mahallelerinde de yapımı tamamlanan çok amaçlı kültür evlerinde çevre düzenlemesi yapıyor. Ekipler kültür evlerinin çevresini düzenleyerek kilitli parke ile döşüyor. Çalışmalar merkez ve kırsalda vatandaşların takdirini toplarken, Aslanlı Mahalle Muhtarı Ahmet Aslan çalışmalar ile ilgili şunları söyledi.
Anlatılmaz. Haliliye Belediyesi hizmetlerinden dolayı Can Polat'a, Başkan Can Polat'ımıza ve ekibine çok teşekkürler ediyorum. Yani anlatmakla bitmiyor. Zaten göz önünde yapılanlar ve yaptıkları camimizi, eski taziye evimizi hepsini yeniledi. Ve yeni taziye evimizi paketleme taşını şu anda paket taşı döşemesi yapılıyor. Yani verilen sözler tek tek harfiyen yapılıyor. Yani bunun için de Başkan Can Polat'a ve ekibine çok çok teşekkür ediyorum.